Merhaba, ben Ahmet Dönmez. Süleyman Soylu'nun Aşağı Doğru Yükselişi başlıklı yazı dizimin sekizinci bölümünü paylaşıyorum sizlerle. on yedi Haziran iki bin yirmi tarihli bu bölüm Süleyman Soylu'nun yükselme taktikleri başlığını taşıyor. Bu yazıyı ve dizinin daha önceki bölümlerini internet sitem ahmet dönmez nokta net ve patreon nokta com'daki Ahmet Dönmez sayfası üzerinden okuyabilirsiniz. Yazının linkini de ayrıca bu videonun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. Dilerseniz o linki tıklayarak da yazıyı okuyabilirsiniz. Süleyman Soylu'nun yükselme taktikleri başlıklı sekizinci bölüm şöyle. Süleyman Soylu A K P'ye son derece mütevazi bir şekilde katıldı. O kadar ki aynı dönemde rozetleri takılan Numan Kurtulmuş'un dahi gölgesinde kalmıştı. O sırada daha çok konuşulan isim Kurtulmuş'tu. Konuşulmaktan kastettiğim sadece bir parti liderinin yeni bir partiye katılışıyla değil, aynı zamanda Erdoğan sonrasının A K P Genel Başkanı olacağı değerlendirmeleriyle beraber konuşuluyordu. Erdoğan yerini ona bırakacak, bu şartla onu razı etti. Partiyi emanet edebileceği keyfiyette kimseyi göremeyince Kurtulmuş'u getirdi yorumları yapılıyordu. Süleyman Soylu ise sönük bir şekilde geldi. Katılım töreninde evime geldim derken Erdoğan'ın karşısında boynunu büküyordu. Her ne kadar etrafına bu adamın teklifini kabul etmezsem başıma neler gelir bilmiyorum diye endişe izhar etmiş olsa da A K P'ye katıldığı için ne kadar mutlu olduğunu görmemek için kör olmak gerekirdi. Yeni evi, yeni hayat tarzını da beraberinde getirecekti. Erdoğan'la görüşmelerinin başladığı sıralardan itibaren artık muhafazakar yönünü daha çok öne çıkarmaya başlamıştı. Örneğin o senenin Ramazan ayında teravih teravih sahur sahur camileri dolaşmıştı. En azından bunu açıktan yapıyor, yeni hayatının görünür olmasını arzu ediyordu. Dedik ya, bir tercih yapmıştı. Roma'da Romalılar gibi yaşayacaktı. Ya da ray teorisi. Bir roller coaster'a bindiysen, istesen de istemesen de, pişmanlık duysan da duymasan da durana kadar devam edecektin. Sezar'ın binlerce yıl önce dediği gibi zarlar atılmıştı. Rubikon geçilmişti. Artık geri dönüşü yoktu. Öyleyse ya Roma'yı fethedecek ya da ölecekti. Ki Süleyman Soylu hasbelkader orada değildi. Ölçmüş, biçmiş ve kendine yeni bir gömlek dikmişti. Bir hesap yapmıştı.
Türkiye uzun süre iki kutuplu yaşayacak. yüzde elli sekiz kırk iki bandında gidecek. iki bin on dörtte bu adam Cumhurbaşkanı olacak. iki bin on dört on altı yılları arası kaos yılları olacak. Bu adam bunu çözecek ve başkanlık sistemi gelecek. iki bin on dokuza kadar da böyle gidecek. iki bin on dokuzdan önce bu adamın gitme ihtimali yok. Ben burada var olacaksam bundan sonrasına göre bir plan yapmam lazım diyordu. Bugünden bakıldığında dahiyane tespitler ve öngörüler gibi duruyor, öyle değil mi? Şapka çıkarılası. Süleyman Soylu bu cümleleri daha iki bin on birde, iki bin on ikide kuruyordu. Neredeyse birebir bildi olacakları. iki bin on dört on altı yıllar arası kaos yıllar olacak dedi. Yakın tarihin en boğucu kaosu yaşandı, on beş Temmuz oldu. Bu adam bunu çözecek dedi, adam çözdü. Daha doğrusu zaten kendi düğümlemişti, kendi çözdü. Ve başkanlık sistemi gelecek dedi, geldi. Yazılmış bir senaryo vardı ve o bunu çok önceden mi görmüştü? Bu yüzden mi A K P'ye katılmıştı? Bu mevcut şartlarda A K P gitmeyecek, en iyisi ben A K P'ye gideyim mi demişti? Siyaseti okuyabilme becerisinin oldukça iyi olduğunu daha önceki bölümlerde anlatmıştım. Buna mukabil Erdoğan onu ikna edebilmek için farklı bir şeyler mi söylemişti? Bilmiyorum. Dolmabahçe'de ve Haliç Kongre Merkezi'nde Erdoğan'la yaptığı transfer görüşmelerinde bu yönde sinyaller mi almıştı? Dönemin başbakanı ona tarafını seç mi demişti? Bilmiyorum. Bir soru olarak şurada kenarda dursun. Diyoruz ya, bir kere bir yola girdiniz mi artık o yolun gereklerini yerine getirmeniz lazım. Bu sefer bir adım bir diğer adımı mecbur ediyor. Yerinizde sabit kalamazsınız. Tenakuza bakın ki bu kez de başlangıç noktası ile mesafenizi açmaya başlarsınız. Öyle bir mevkiye varırsınız ki artık dönüşünüz de yoktur. Daha da devam etmek ve hatta koşmak zorunda kalırsınız. Madem ki buradayım, şimdi ne yapmam lazım sorusu Süleyman Soylu için çoktan cevaplanmış bir soruydu. Ne yapacağını ve nasıl yapacağını çok iyi biliyordu. Bir iki bin on dokuz planı vardı. Ta on iki Haziran iki bin on bir seçimleri akşamı çizmiş olduğu bir plan. Her şeyin normal bir şekilde gelişmesi halinde işleyecek plan şöyleydi. Tayyip Erdoğan iki bin on dörtte Cumhurbaşkanı olacak. Yerini bir isme bırakacak. iki bin on dokuz seçimlerinde ikinci kez Cumhurbaşkanlığına aday olacak. Aynı gün hem milletvekili seçimleri hem de yerel seçimler olacak. Kartlar yeniden karılacak. Parti yönetimi ve anlayışında da değişiklik olacak. Erdoğan gibi güçlü bir ismin altında hiç kimsenin ilelebet partinin başında kalma ihtimali yok zaten. iki bin on dörtte gelecek genel başkanın iki bin on dokuz sonrası da devam ediyor olması mümkün değil. İşte ben bütün hazırlığımı iki bin on dokuza göre yapmalıyım.
Muhtemelen iki bin on dokuzda kendisini başbakan olarak görüyordu. Erdoğan'dan sonraki en güçlü adam o olacaktı. Erdoğan ikinci dönemini tamamlayıp da Cumhurbaşkanlığından indikten sonra da yerine o köşke çıkacaktı. Kağıt üzerinde böyle görünüyordu. İkinci ve asıl planı ise anormal şartlara göre hazırlanmıştı. Yukarıda da işaret ettiğim gibi iki bin on dört on altı yılları arasında bir kaos çıkacağını, Erdoğan'ın bu kaostan güçlenerek çıkacağını ve bu sayede de başkanlık sistemini getireceğini düşünüyordu. Soylu bu ihtimalde de kendine hedef olarak iki bin on dokuzu koymuştu. Her halükarda iki bin on dokuzun dönüm noktası olacağını düşünüyordu. Bu tarihe kadar suların durulacağını, yeni bir sayfanın açılacağını ve Erdoğan başkan olsa bile kendisinin ikinci adam olabileceğini hesaplıyordu. Bu ihtimalde de Erdoğan sonrasının lideri olarak kendini görüyordu. Daha doğrusu bunun hesaplarını ve planlarını yapıyordu. Bu uzun vadeli planıydı ama önce kısa ve orta vadeli olanları hayata geçirmeliydi. İlk kısa dönem taktiği yalnızları ve güçsüzleri oynamaktı. Partide hiçbir tabanı yoktu çünkü. Hiç değilse Numan Kurtulmuş milli görüş kökenliydi ve partinin bütün ekabir takımı ile aynı mahalleden, aynı köklerden geliyor ve uzun yıllardır tanışıyordu. Soylu öyle değildi. Demokrat gömleğini çıkarmış da gelmişti. Geleneğini çiğnemiş de gelmişti. Ahdini unutmuş da gelmişti. Sadece bazı yol arkadaşlarını teşkilatın belirli noktalarına yerleştirebilmek için dönemin İstanbul İl Başkanı Aziz Babuşçi ile restleşmişti, o kadar. Bunun daha ötesinde bir gücü yoktu. Bu biraz da işine geliyordu. Yükselişinin önünü açacak olan bu yalnızlıktı. En başta iddiasız olmayı o seçmişti. Erdoğan Dolmabahçe'de ona genel başkan yardımcılıklarından birini vereceği vaadinde bulunmuştu. O özellikle gidip en iddiasız olanını seçti. Ar Ge. Daha bu atama yapılmadan önce hedef olmamak için mütevazi takılacağım, Ar Ge isteyeceğim, bir süre pasif gideceğim demişti. Öyle de yaptı. Araştırma ve geliştirmeden sorumlu genel başkan yardımcısı oldu. Hem bu sayede partiyi tanımak, parti kaynaklarını taramak ve teşkilatları öğrenmek gibi bir fırsatı da olacaktı. Tam da o katılım törenindeki gibi biraz mahcup, biraz ezik, boynu bükük ilerleyecekti. Bu da bir tercihti. Daha doğrusu strateji. Göze batmak, hedef olmak, harcanmak istemiyordu. Bununla birbirini tamamlayacak şekilde ikinci ve daha önemli stratejisi ise doğrudan liderle özdeşleşmekti.
Benim burada tek dayanağım Recep Tayyip Erdoğan. Beni o getirdi. Abdullah Güller'in, Bülent Arınç'ların, Beşir Atalay'ların, Ali Babacan'ların olduğu bir yerde benim bir şey olma şansım yok. Eğer Tayyip Erdoğan olmasın bunlar beni çiğ çiğ yerler. Bir gün yaşatmazlar. Bu nedenle de benim ne yapıp edip Erdoğan'a yaslanmam ve bir tek onunla yol yürümem lazım diyordu. Böyle bir hesap yapmıştı. Sürekli Erdoğan oynayacak, partinin diğer ağır toplarına ise cephe alacaktı. Böylece bir numaranın takdirini de kazanacaktı. Buna hattı en uzağa açma stratejisi diyordu. Bu siyasette temel kuraldı ona göre. Siyasette hattını en uzağa açmazsan ezilirsin, oradan geriye düşersin diyordu. Çünkü partiye sonradan katılmıştı ve kapatması gereken mesafe çok büyüktü. Bunun için de Abdullah Güller'le vesaire yol yürüyemem ben diyordu. Doğrudan en tepeyi muhatap alıyor, oradaki aradaki bütün tedarik zincirini atlıyordu. İşte bu yüzden Malatya'daki teşkilat toplantısında hiç gereği yokken Tayyip Erdoğan Türkiye'nin ilelebet ve ebedi başkanıdır deyiverdi. Halbuki halkın ve parti tabanının başkanlığa soğuk olduğunu çok iyi biliyordu. Kendisi de pek sıcak sayılmazdı. Fakat tek bir kişinin, bir tek Erdoğan'ın bunu ne kadar çok istediğini biliyordu ya, işte tam da onun için söylüyordu bunu. Bu onun bilinçli taktiğiydi. Erdoğan'ın zayıf tarafını iyi çözmüştü. Ar-Ge başkanı olduktan sonra hemen teşkilat içi bir anket yaptırdı. Buna göre A K P'nin kendi teşkilatları içinde başkanlık sistemine destek verenlerin oranı yüzde yirmi sekizdi. Soylu bu sonuçları alarak Erdoğan'a gitti. Efendim bizim kendi teşkilatlarımız bile başkanlık sistemini desteklemiyor. Bizim önce kendi teşkilatımızı ikna etmemiz lazım dedi. Bu öneri Erdoğan'ı etkiledi. Ar-Ge Başkanlığı bünyesinde A K P teşkilatlarına yönelik başkanlık sistemi bilgilendirme seminerleri başlattı. Daha doğrusu ikna toplantıları. Broşürler, kitapçıklar bastırıldı, konferanslar düzenlendi. Akademisyenler ve parti yöneticileri il il teşkilatları dolaşarak konuşmalar yapıyordu. Süleyman Soylu liderin kalbine ve beynine giden yolu iyi keşfetmişti. Böyle böyle göze girmeye başladı. Sonra sürpriz bir değişiklik oldu. Erdoğan Nisan iki bin on dörtte onu teşkilatlardan sorumlu genel başkan yardımcılığına getirdi. Ki genel başkandan sonra en önemli, en etkili koltuk budur.
Partiye yeni katılmış, A K P teşkilatlarının mayasından gelmeyen, teşkilatı tanımayan biri için bu oldukça iddialı, sürpriz ve bir o kadar da tehlikeli bir görevlendirmeydi. Hatta o zaman kimileri Erdoğan Soylu'yu harcamak için teşkilatın başına getirdi. Bu teşkilatın Soylu'yu kabullenmesi mümkün değil. Hiç kimseye bir iş yaptıramaz diyenler az değildi. Süleyman Soylu'nun kendisi bile zaman zaman böyle düşünmüştür. Ancak Erdoğan için manasız bir hamle değildi bu. O da Süleyman Soylu'nun kendisine mecbur olduğunu biliyordu. Partide hiçbir zemini yoktu. Kendisiyle arasında da hiçbir aracı bulunmuyordu. Böylece köşke çıkarken teşkilatın tamamen kendisine bağlılığını garanti altına alacaktı. Ancak Soylu'nun Erdoğan'ın asıl kalbini fethettiği tarih Gezi olaylarıdır. Dönemin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün, Başbakan Vekili Bülent Arınç'ın ve partinin önde gelen diğer birçok genel başkan yardımcısının aksine o hep Erdoğan'ın duymak istediklerini söyledi. Herkesin tereddüde düştüğü noktada o düşmedi. Atılganlık yaptı. Tam Erdoğan'ın tarzına uygun ve görmek istediği şekilde. Çünkü Tansu Çiller'le yakın çalıştığı dönemde liderleri yakından gözleme fırsatı bulmuştu. Liderler yalnızdır diyordu. Çiller'den de Mesut Yılmaz'dan da biliyorum diye anlatıyordu. Onun siyaset derslerinden biri şunu söylüyordu. Liderlere yaklaşmak istiyorsan kriz dönemlerini fırsat bileceksin. Çünkü siyasetten şunları öğrenmişti. Kriz dönemlerinde herkes kaçar. Normalde liderin yanında yöresinde pervane olan koca koca adamlar kriz zamanlarında ustaca arazi olurlar. Fatura ödemek istemez hiç kimse. Lideri yalnız bırakırlar. İşte sen orada tek bir adım atsan bile herkesin önüne geçmiş olursun. Bunlar kendi cümleleri. Gezi olayları ilk başladığında aradığı fırsatı bulmuştu. Bakın şimdi herkes kaçacak, ben ne yapacağım göreceksiniz diyordu arkadaşlarına. Herkes hesap kitap yapıyor. İktidar yıkılıyor, parti dağılıyor diye bir panik başladı. Bülent Arınç'ın vesaire nasıl dağıldığını gördüm diyerek sahne almanın zamanının geldiğine işaret ediyordu. Tayyip Erdoğan Kuzey Afrika dönüşü Ankara'da konvoyla karşılandığında otobüsün üzerine çıkıp başbakanın kulağına şöyle fısıldayacaktı. Efendim bunları acımadan dümdüz etmek lazım. Bu bir darbe. Taviz verirsek bizi devirirler. Evet, o Gezi için darbe diyordu.
Erdoğan'ın Kuzey Afrika seyahati başlamadan önce polisin şiddet kullandığı ilk otuz bir Mayıs gününün gecesinde ben de kendisini aramıştım. Gezi eylemlerini destekleyen biri olarak polisin kesinlikle şiddet kullanmaması gerektiğini savunmuş ve endişelerimi paylaşmıştım. Hadiselerin daha da önü alınamaz hale getirildiğini söylediğimde, sen de mi o naif düşünenlerdensin? Ben hiç senin gibi düşünmüyorum. Bak, bu bir darbe girişimidir. Biz parti olarak alttan alamayız, taviz veremeyiz. Buna yumuşak yaklaşırsak hükümeti yok ederler demişti. Aynısını Erdoğan'ın kulağına da fısıldayacaktı. O kulakların duymak istediği de buydu. Gezi Erdoğan için tam bir dönüm noktası oldu. Bütün yol arkadaşlıklarını gözden geçirdi. Çok insanı o gece gözden çıkardı, yepyeni isimleri mabeynine dahil etti. Söz gelimi Yiğit Bulut da o zaman Erdoğan'ın gözüne girmeyi başarmış ve baş danışmanlığı kapmıştı. Süleyman Soylu da mükafatını teşkilat başkanlığı ile alacaktı. Soylu aynı taktiği on beş Temmuz akşamı da uygulayacaktı. Başbakanın bile ortalıkta olmadığı sıralarda yanına Trabzonlu Sarallar mafyasından üç yüz kadar eli silahlı kişiyi alıp T R T'ye gitmişti. Buradaki darbeci askerlere baskın yapacaktı. Erdoğan'a en yakın bazı isimler o akşama okey masasında yakalanıp ne yapacağını bilmez haldeyken Süleyman Soylu ölüme meydan okuyan bir kahraman edasıyla T R T'ye gidiyor ve orada canlı yayında nutuk atıyordu. Bu kez de ödülünü İçişleri Bakanlığı ile alacaktı. Artık on yedi Aralık müdafi Efkan Ala out, Süleyman Soylu indi. Bugüne böyle böyle gelindi. Artık mahcup, yalnız, iddiasız bir Süleyman Soylu yok. Kendine güveni tam. O gün iddialı olan, daha popüler olan ve daha çok konuşulan, Erdoğan kendisinden sonra partiyi ona bırakacak denilen Numan Kurtulmuş yok artık. O günün sessizi, o günün güçsüzü, o günün iddiasızı Süleyman Soylu ise bugün Erdoğan sonrasının lideri olarak gösteriliyor. Parti tabanının da teşkilatlarının da gönlünü kazanmış bir Süleyman Soylu o artık. Hatta A K P ile sınırlı kalmayıp başta M H P olmak üzere bütün milliyetçi muhafazakar kesimlerin güvenini ve sevgisini kazanmış durumda. Bunu politikayı bilmesine, siyaseti ve halkı okuyabilmesine, oyunu kurallarına göre oynamasına, yükselme taktiklerine borçlu. Cumhurbaşkanına karşı istifa oyunları oynayıp kazanıyor, damat efendiye karşı şah çekiyor. Devrin faşist ağalarınca yoldan çıkarılmış halkın kan talebini tatmin ediyor. Tam da istediği kelleleri sunuyor onlara. Yeni devrin sembol ismi haline geldi. Artık bir adı var. Ayaklarının bastığı bir zemin var.
Devleti tanımıyordu, artık tanıyor. Hatta devleti temsil ediyor. Bir hikayesi yoktu, artık yarım yamalak da olsa var. Şimdilik ona yetecek. Peki buradan nereye gidecek? Onu da son iki bölüme bırakalım. Evet, on yedi Haziran iki bin yirmi tarihli Süleyman Soylu'nun yükselme taktikleri başlıklı yazı bu şekildeydi. İzlediğiniz veya dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dizinin bundan sonraki bölümlerinde görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.